Türkçe Peri Masalları.
Kahraman Herkül. Güneş saatini antik Yunan dönemine geri çevirelim. İnsanlar doğanın nasıl çalıştığını açıklayan büyülü mitlere ve efsanelere inanıyorlarmış. Olimposlular adı verilen büyülü yeteneklere sahip olağanüstü erkekler ve kadınlar varmış. Büyük bir güce sahiplermiş ve yetenekli varlıklar olarak görülüyorlarmış. Bazıları denizi kontrol ederken diğerleri şimşek ve gök gürültüsü çağırabilir, bazıları şekil değiştirebilirmiş. Neredeyse herkes uçabilirmiş. Olimposlular bilgelikleri ve sert mizaçlarıyla da tanınırlarmış. Zeus, antik Yunanistan'daki en popüler efsanevi figürmüş. Tüm Olimposluların kralıymış. Olimpos Dağı'nın tepesindeki tahtında otururmuş. Bir yıldırım kullanarak havayı kontrol edermiş. Parmaklarını şıklatarak yağmur ve kar yağdırırmış. Zeus kraliçe Hera ile evlenmiş. Ares adında çocukları olmuş. Ares uzun boylu, yakışıklı, saçları mükemmel ve yetenekli bir savaşçıymış. Ares iyi bir evlatmış. Bu seçkin ailenin dördüncü bir üyesi varmış. Adı Herkül'müş. Herkül babası, üvey annesi ve üvey kardeşiyle yaşamış. Herkül inanılmaz derecede güçlü, cesur ve doğuştan lidermiş. Sıradan halk kahramanlıklarına bayılıyormuş. Çünkü yarı Olimposlu, yarı insanmış. O bir kahramanmış. Büyük bir kalbi ve daha büyük kasları olan bir şampiyon. Herkül kraliyet ailesinde hoş karşılanmamış, her zaman bir yabancı olarak muamele görmüş. Bir aile ziyafeti sırasında
Anne, bana salatayı uzatır mısın?
Anne, bana salatayı uzatır mısın? Bu senin 12. kasen Herkül. Bir düzine daha mı yiyeceksin?
Aa, Ares, kardeşinle böyle konuşamazsın. Kibar ol.
Üvey kardeşimle.
Bunu kaç kez tekrarlamamız gerekiyor ha? Büyü artık Ares.
Ama Zeus, bunun suçunu oğlumuza mı yükleyeceksin? Herkül kraliyet masasında oturmayı hak etmiyor.
Hera, oğlan burada. Kötü davranıyorsun.
Tamam baba. Sanırım bugünlük yeterince yedim. Üzgünüm anne, seni ya da Ares'i üzmek istemedim. Sadece bu Yunan salatası çok lezzetli. Bir porsiyon daha istedim. Herkese iyi geceler. Ne yaparsam yapayım, burada her zaman bir yabancı olacağım.
Herkül gördüğü tüm ilgiye rağmen akrabaları tarafından reddedildiğini hissetmiş. Kendini yalnız ve perişan hissederek yatıyor, geceleri kalkıyor ve ne zaman morali bozulsa spor salonuna gidiyordu. Ki bu <clears throat> çok fazlaymış. Zeus yakında emekli olacakmış ve Yunanistan'ın yeni kralını seçeceği bir zaman gelecekmiş. Hera Herkül'den nefret edermiş. Bir melezin kral olma fikrinden iğrenirmiş. Bir akşam Herkül bahçede toplanmış, kıkırdayan, gülen bir grup çocuk ve hayvan gördü.
Bu portakallar çok lezzetli. Teşekkür ederim Meg. <laughs> Biraz daha alabilir miyim lütfen?
Portakallarda hangi vitamin var?
C mi?
Başka bir çocuk heyecanına hakim olamamış ve daha fazla istemiş.
Meg, ben de bir tane istiyorum. Lütfen verir misin?
Siz erkekler ve kızlar bana söz verirseniz.
Yatmadan önce dişlerimizi fırçalayacağız.
Yatmadan önce dişlerimizi fırçalayacağız.
Yaşasın!
Yaşasın!
Megara, piknik sepetinde topladığı tüm meyveleri dağıtmış. Çocuklar tatlı ve sulu mango ile portakalların tadını çıkarmış. Megara tam önünde duruyormuş. Herkül'ün nefesi kesilmiş. En ağır halterleri kaldırabilirmiş ama dizlerinde derman kalmamış.
Teşekkürler. Sen Herkülsün değil mi?
Evet. Bunu nasıl... Adınız ne? Bu arada ben de dişlerimi günde 2 kez fırçalarım.
<laughs> Seni kim tanımaz harika çocuk. Tüm Yunanistan'daki en uygun bekar sensin. Aa, ben Megaera. Sevenlerim bana Meg der. İri yarı, yani Herk demek istedim.
Mega Era. <clears throat> Aa, ne güzel bir isim Meg. Aa, sana Meg diyebilir miyim?
Sanırım az önce dedin. Meyve?
Anında kıvılcımlar çıkmış. Megara Herkül'le flört etmiş ve ilk tanıştıklarında birbirlerine evcil hayvan isimleri vermişler. O gece Herkül, Megara'yı düşünürken kalbinin hızla çarpmasından bir an olsun uyuyamamış. Ertesi gün bahçede Megara ile buluşmuş ve ona tek boynuzlu at vermiş. O günden itibaren Herkül ve Megara ayrılmaz ikili olmuşlar. Herkül çok mutluymuş. Daha sanatsal olmuş ve daha önce hissettiği boşluğu hissetmemiş. Hera bu yeni gelişmeyi duymuş, tehdit hissederek onları kıskanmış.
Muhabbet kuşlarını duydunuz mu? Oğlunuz Yunanistan sokaklarında sıradan biriyle el ele dolaşıyor. Bu çok kötü.
Kim?
Kim? Kim? Nesin sen, kekeme mi?
Hayır. Ben kudretli Zeus'um. Öyle olsun. Aşkın gözü kördür.
Aşk kör olabilir ama ben değilim.
Ares bilek güreşi müsabakasında Herkül'e yenildikten sonra içeri girmiş. Zavallı bir yenik gibi annesine sızlanmış.
Anne, Herkül 2 haftadır spor salonuna gitmiyor. Yine de beni bir dakikadan daha kısa sürede yendi. Böyle bir iştahla nasıl formda kalıyor hiç anlayamıyorum. Hiç zayıf yönü yok anne.
Ah, zayıf yönü. Şimdi bir tane var. Adı Megara. Kuzenin Kral Eurystheus'u çağır ve bu gece onu odama getir.
Hera o gece Kral Eurystheus ve Ares'le gizli bir odada buluşmuş ve sinsi bir plan yapmış.
Megara Herkül'le buluşmuş. Onun sahtekar kral Eurystheus olduğunu bilmiyormuş. Bu arada Herkül, spor salonundaki seansından sonra o akşam Megara ile buluşmayı dört gözle bekliyormuş.
Herkül, kardeşim ben vazgeçtim. Bunu nasıl yapıyorsun? Mükemmelsin. Bana sırrını söyle. Ha?
Bugün olmaz. Ares, tamam mı? Acelem var.
Tamam o zaman. Bu sırrı ailen arasında tut yeter, olur mu? <laughs>
Bu sırada sahte Herkül Megara'yı ormana götürmüş.
Sana şehirdeki bu yeni yeri göstermeliyim. Benimle biraz daha yürümen yeterli Meg.
Bugün sende bir tuhaflık var Herk.
Oh, saçımı farklı taradım, hepsi bu.
Hayır. Sadece o değil. Sesin. Sanki daha kalın çıkıyor.
Megara neyin yanlış olduğunu anladığında çok geç kalmış.
Biliyordum. Sen kimsin?
Sana cevap vermem sıradan kadın. Seni kandırdım ve çok uzun sürmedi değil mi? Sıradan kadın.
Aa, seni hayalperest düzenbaz. Herkül kazanmana asla izin vermez.
Yanlış. Herkül, Yunanistan'ın tek gerçek kraliçesi Hera'nın önünde diz çökecek.
Bu arada
Megaera, neredesin? Meg, neredesin?
Herkül saatler boyu bahçede Meg'i aramış.
Merhaba Herkül. Ne oldu?
Nerede o? Onu etrafta gördün mü?
Evet gördüm. Birkaç saat önce seninle beraberdi. İkiniz doğuya gittiniz.
Ne? Bu imkansız. Dünden beri Meg'i görmedim ben.
Sana seslendim ama ikinizin acelesi varmış gibi görünüyordu.
Herkül komplo kurulduğunu anlamış. Hemen Kral Eurystheus'un şatosuna gitmiş.
O kadar acele etme sevgili kuzen Herkül. Durdurulamaz olduğunu duydum ha? Kanıtla. Senin için özel hazırladığım 3 görevi tamamlaman gerekecek. Ve bunları başarırsan küçük sevgilini eve geri götürebilirsin. Başarmak buradaki anahtar kelime. <laughs>
Bir şeyi unutuyorsun düzenbaz. Ben Zeus'un oğlu Herkül'üm. Gönderildiğim her yere gideceğim ve galip geleceğim. Bilmiyor musun? Bu civarın kahramanı benim.
Eurystheus daha sonra onu ele geçirilmez aslanı yakalamaya göndermiş. Bu aslan zarar görmeyen cildi ve korkunç kükremesiyle kırları dehşete düşürüyormuş.
Herkül yaşlı bir avcıdan öğrendiği bir numarayı hatırlamış. Aslanın ağzını açmayı sağlayabilirse çıplak elleriyle alt edebileceğini söylemiş. Herkül aslanla alay etmiş.
Buraya gel küçük boyutlu kedi. Yapabileceğin bu mu?
Devasa kasları küçülmüş, pençeleri geri çekilmiş ve dişleri küçülmüş. Birkaç saniye içinde Nima aslanı küçük, zararsız bir yavruya dönüşmüş. Herkül yavruyu almış ve ilk görevini tamamlayarak Eurystheus'a götürmüş.
Bir yarım insan için fena değil.
Yapmacık övgülerine ayıracak zamanım yok. Sırada ne var?
Erymanth Dağı'na git. Seni bekleyen bir yaban domuzu var.
Herkül, Erimantos Dağı'nın yamaçlarında dolaşan vahşi bir canavar olan Erimantos yaban domuzunu yakalamakla görevlendirilmiş. Yaban domuzu vahşiymiş ve çılgına dönmüş. Yılmayan Herkül güçlü sarmaşıklardan büyük bir ağ yapmış ve domuzun gelmesini bekleyerek çalıların arasına saklanmış. Domuz hazırlıksız yakalanmış ve ağdan kurtulmak için mücadele etmiş. Herkül güreşip hayvanı yere yatırmış, sıkıca bağlamış ve Kral Eurystheus'a geri götürmüş.
İkisi tamam, biri mi kaldı?
Eurystheus'un kafası karışmış. Herkül görevleri çok hızlı yerine getiriyormuş. Onu Amazon ordusundan altın kuşağı alması için göndermeye karar vermiş. Herkül 2 gün boyunca denizlerde yol almış. Amazonlara varınca Kraliçe Hippolyta ile görüşmek istemiş. Hippolyta büyük bir kahraman olarak ünlenen Herkül'den etkilenmiş. Kendine ve savaşçılarına karşı savaşta kendini kanıtlaması şartıyla ona kemeri vereceğini söylemiş. Herkül hemen kabul etmiş.
Herkül, neden karşılık vermiyorsun? Yine de tüm hareketlerimizi mutlak bir hassasiyetle engelliyorsun.
Ah kudretli kraliçe, yeteneğini ve cesur ordunu takdir ediyorum. Ama bir kadına vurmayı reddediyorum. Benim için bu saygısızlık demek. Lütfen beni bağışlayın.
Hippolyta etkilenmiş ve orduya silahları bırakmasını emretmiş. Herkes Herkül'ün gösterdiği şövalyelikten fevkalade etkilenmiş. Herkül altın kuşakla Eurystheus'a dönmüş.
İmkansız. Sen kazandın. Gitmekte özgürsünüz. Bir dahaki sefere kurtulamayacaksın insan.
Ah Herk, kahramanım. Başaracağını biliyordum.
Ah Megaera, aşkım gerçek. Kalbim güçlü atıyor. Hepsi senin için. Hayvanlarla savaştım ve onları evcilleştirdim. Ama sen yanımdayken kendimi çocuk gibi hissediyorum.
Nazik ruhun yoluma rehberlik ediyor. Sen yanımdayken başıboş dolaşamam. Birlikte fethederiz. Harika bir ikili oluruz. Her zaman yanında olacağım, yemin ederim, yemin ederim. Ah Megaera, kalbim sana ait. Sonsuza kadar ve her zaman aşkım gerçek olacak.
Ah Herk, bu güzeldi.
Hadi eve gidelim Meg. Hadi eve gidelim.